Bugün cennete gitmek için ne yaptınız?
<laughs> Hayatım boyunca hiçbir şey yapmadım.
İnanmıyorum.
Ben bir şey yapmadım. Ya. Ben cennete gitmek için namaz kılmıştım bir kere. Çok güzeldi. Gideceğim bence.
Bugün cennete gitmek için ne yaptın?
Bira içtim.
Bir kız sevdim. Hala da seviyorum zaten. Ben onu her gün sevdim. Bugün ayrı bir sevdim. Bilmiyorum yani, öyle bir şey.
Bugün cennete gitmek için ne yaptın?
Ben ateistim, Tanrı'ya inanmıyorum.
Benim de oralar karışık ya. İnanmıyorum sanırım.
Hiçbir şey yapmadım vallahi abi.
Vallahi abi hiçbir şey yapmadık ya. Yani.
Abi sabah erken kalktım, ezan dinledim.
<laughs> O hazır. Cehennemde yerim hazır ama cennete gitmek için hiçbir şey yapmadım yani.
Zina yapmadım mesela.
<laughs> Hiçbir şey yapmadım. Neden? Neden dersek hiç öyle bir alışkanlığım yoktur. Cennete gitmek gibi.
Vallahi ben de hiçbir şey yapmadım ya.
Cennete gitmek için ne yaptım? Bira içtim. Bira içtim. Ben bilet aldım cennete gitmek için.
Cennete, vallahi bugün günahlarım çok biraderim. Ne günah içtin? Alkol içtik birader.
Sonuçta <clears throat> bütün Müslümanlar cennete gidiyormuş, öyle biliyorum. Alkol alan da almayan da.
İnanmıyorum.
Neden inanmıyorsunuz?
İnanmak için sebep bulamadım.
Efendim?
Bugün cennete gitmek için ne yaptınız?
Hiçbir şey.
Neden?
Neden? Çünkü tam olarak bir şeyler cevap bulamıyorum. Cennete gitmek veya cehenneme gitmek için.
Şimdi ben sizin öğrenci olduğunuzu anladım. Size yardım olsun diye size röportaj vermeyi kabul ettim. Bence ben büyük bir iyilik yaptım zaten. Gitmeyi hak ettim. Gitmeyi hak ettim.
Aslında cennete gitmek için ya da gitmemek için herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Bunda niyetlerin önemi var. Başka hiçbir şey değil.
Yaptım. Kötü bir şey yapmadım. Ya ne yaptım?
Ben hiçbir şey yapmadım. Cennete gitmeyi hak etmiyorum bugün. <laughs> Vallahi bugün cennete gitmeyi hak etmiyorum.
Vallahi ben cehenneme gitmek için 25 tane bira içtim. <laughs> Küfrettim. Kestim. <laughs> Aynen öyle.
Ben herhalde ailemle ilgilendim ya bugün.
Bu cennete gitmek sayılmıyor.
Sevap yani.
Ben bir şey yapmadım herhalde ya çok. Misafir geldi. Evet, misafir.
Bakkala para üstü bıraktım yani.
Valla birayla cennete gidip gidilmeyeceğini Allah bilir tabii ki de. Her gün iyi bir insan olmaya çalışıyorum. İyi bir insan olmaya çalıştığım zaman da zaten herhalde Allah bilir cennete gidip olmaya çalışıyoruz.
Bence ben cehennemin tapusunu almışımdır. O yüzden cenneti hiç düşünmüyorum.